Vay anam vay anam vay.
Abi şey, Poyraz çekiyor.
Olsun olsun ben hiç şaşırtmıyor yani.
Poyraz'dan şeyi takmak lazım. Poyraz ne yapıyorsun?
İyi Ömer abi.
Eşref abimiz geldi. Nasılsın abi?
Elhamdülillah.
İyisin.
Hamdolsun.
Çelik gibi.
Yani.
Maşallah. Şimdi he, aynı değil mi?
Aynen. Aynen.
Aynen.
Aynen aynen.
Aynen. Aynen yani.
Biraz zor yürüyor ama olsun.
He. Yo yo iyisin iyi. Abi hava güzel abi bugün.
Baba
He.
3 güne kalmaz.
He.
Belki 4 gün kar düşer.
Kar. Abi kara ihtiyacımız var.
Kar düşer.
Tamam.
Çünkü baksana ya bu havada hava nasıl ılıdı, hava nasıl sıcak.
Kar havası değil mi bu?
Ya Ömer'im telefon öyle söylüyormuş, kahvede öyle söylüyorlar.
Şey gibi bir daha abi. Etrafta kimse de yok ya.
Hiçbir şey yok.
Hava kurudu, nem gitti. Nem giderse kar gelir.
Ama 3 gün bir ayaz vardı burada.
He.
Ya sabah böyle var, traktör bile marş basmıyor. Bak.
Oo.
Günde öbür sabah oturdum, traktör çalıştım.
He.
Fi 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 dedi. Başka bir şey yok.
Dönmüyor.
Dönmüyor ki.
Dönmüyor.
Ha, donmuş.
Hı.
Ama şimdi mübarek.
Evet. Ha, dal takıldı dur abi.
Gel kurban oldum. Yani arkada ayak.
<laughs> O ne yapıştı sanki ha. <laughs>
Heh, sinirim geçti.
Hah. Eşref abi sinirini daldan çıkardı.
Otun güzelliğini.
Hava bugün güzel.
Burada ne yatmış abi? Ne olmuş burada? Bak sanki bir şey.
Hayvan yatmış herhalde.
Uzanmış burada.
Bir hayvan yatmış burada.
Çakal yatar.
He, vay hayvan ulan.
Ulan ne güzel otlanmış adamın bahçesine baksana şuraya. Baltası bak.
Senin püskül dediğin bunlar mıydı abi?
Ha?
Senin püskül dediğin bunlar değil mi?
Neler?
Püskül dediğin şunlar mı?
Aha, onlar fındığın işaretleri de.
Ha. İyi maşallah.
Oh, nasıl gidiyor?
Abi iyi gidiyor. Seni bekledik boyut için. Bugün boyuta gireceğiz.
Ha.
Şimdi Eşref abiyle beraber boyuta gireceğiz. Bu Feştunya'nın babası var. Muşneyni'yi kurtaracağız. Onun operasyonu olacak. Muşneyni önce bir gelecek. Muşneyni ile bir görüşeceğiz.
Ha.
Ondan sonra boyuta gireceğiz. Cebut hazır bekleyecek zaten. İş şey oluyor ama.
Şimdi mi söyledim bunu?
He, haberin yok mu abi? Sen boyuta girecektik. Sen gelemediğin gün girecektik zaten.
Ha, sen boyuta girmedin değil mi?
Yok boyuta girmedim.
Ha.
Ebaruşta'nın babasıyla görüştüm.
Tamam. Görüştün mü?
Tabii Ebaruşta'nın babasını görmedin değil mi sen? Kral.
Yok ya, internetim yok ki.
Ha, kralla görüştüm abi.
He.
Tabii Eşref abi şöyle biz Eşref abinin evi köyün içine girdiğin zaman aşağıdan dönüyorsun. Böyle şey gibi bir yerde, tepelik bir yerde. Oraya gidiyorum, Eşref abi çağırıyorum, Eşref abi geliyor. Gelir gelmez de biz hemen yola çıkıyoruz. Hiçbir şey anlatmıyoruz. O yüzden Eşref abinin şu an hiçbir şeyden haberi yok.
Yok canım, ben nereden haberim var?
Ha, abi kral babası geldi. Babası biraz şey
Hı.
Önce atarlı giderli konuşacağız.
Ha.
Saldırılar birkaç sefer.
Yani.
Gireceğiz abi. Gireceğiz. Şeyin Feştunya'nın babasını kurtaracağız.
Tamam.
Feştunya'nın babası kurtulduktan sonra artık olaylar artık nasıl gelişecek? Önemli olan zincir kırıldıktan sonra Feştunya'nın babası bir uçsun. Ondan sonra iş bitti abi.
Ömer adı uçtu da diğer mendeburlar görünce o da peşine düşecek ama.
Diğer de abi öyle bir şey olacak ki iş size düşüyor işte. Senle Feştunya
Peşine benim yanıma gelecek mi?
gelecek. Sen o yanında olacak yani.
Tamam.
Sen onu boyutta göreceksin ama. Boyutta olacağı için şey olacak. Yani yanında görülmeyecek o. Sen göreceksin onu. Kimse görmez.
Tamam, ondan sıkıntı yok.
Ha. Feştunya seninle beraber olacak. Bir de sen şeyi de göreceksin. Bu Cebut ve askerlerden. Onlar da dışarıda bekleyecekler. Yani sen zindanın bir tarafında olacaksın. Biz bu tarafında olacağız. Ben arkadan girerken sen önden gireceksin. Onun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Öyle bir şey olacak ki sen bir şekilde girerken önce sen çekileceksin. Şimdi Poyraz nasıl çekecek bilmiyorum, nasıl ayarlayacak. Onu bir planlı yapalım ki. Yani hem çünkü ben arkadan gireceğim. Sen nerede olacaksın?
İyi de sana arkadan yolu kim gösterecek?
Şeyin içinde ben görünmüyorum ya zaten.
Tamam da orayı nereden bulacaksın ama?
Sen ilk önde beni görmüyorlar.
Tamam.
Oradan dümdüz gideceğim en sondan.
Tamam.
Merdivenden orayı biliyorum. En arkadan merdiven iniyor aşağıya. Oradan aşağıya ineceğim.
Ben beri taraftaki gargaşı çıkaracağım.
Feştune. Abi önce şöyle yapalım.
Gargaşı çıkaracağım ki benim üzerime gelsinler.
Kargaşa çıkaracağım.
Ha, sen yalnız kalacaksın orada.
Evet. Bizim boyutta o zaman ayrılmamız lazım.
Tabii ki ayrılacağız. Başka çare yok ki bunda. Mecburen.
Evet. O zaman şöyle yapacağız. Çok zor olacak ama. Biz bunu düşünmedik.
İşte. Yani bir varlık senin kurtardın
Hı.
5 saniye ya da 6 saniye kadar bir erken davranabilirsen tamam.
Ha, şöyle bir şey var abi. Belki sen hiçbir şeye başlamadan o şey belki bitebilir.
Heh, işte o da var.
Ha, yani çünkü sen orada şey yapacaksın. Ben o sıra operasyon biter bitmez, zincir kırılır kırılmaz ben o zaman sana haber vereceğim aslında.
Ya ben şöyle yapabilirim.
Ha.
Merdivenden aşağı inerim. Ey lan yaratıklar, sizin gelmişinizi geçmişinizi derim. Bunlar benim peşime düşer. Ben geri geri kaçarım.
<laughs>
Onlar da peşime geldiği zaman sen de artık ne yaparsan yaparsın. Ya sıkıntı değil.
Hı.
Bana kimse değil, ben kimse de istemiyorum.
Ha.
O aleme girdiğin zaman ya diyorum ya, ula Poyraz, bu ışık nasıl gözüm alıyor abi.
Ha.
O aleme girdiğin zaman
Hı.
Ya bir başkasın ya.
Evet.
Hani oyun oynuyorsun da hani o ne diyorsunuz siz? Benim uşak oynuyor şeyde.
Savaş mı?
Savaşta hiç yenilmiyor. Aynı onun gibisin.
<laughs> Yenilmeyen şey gibi.
Heh. Ha. Ya aynı onun gibisin.
Düşman <laughs> yenilmez gibi.
Heh. Ama tabii ki onların biz feriştahlarına biz denk gelmedik.
Evet.
Onlar bizi nasıl yapar onu bilmiyorum.
Evet, biraz zor olur.
Korkum yok evvel Allah'ın izniyle, çekinmem de yok.
Abi bu işi bitireceğiz ya.
Bir girelim bakalım. Başka çaresi yok İnşallah ama hayırlısıyla.
Aynen abi.
Ama iş sende bitiyor. Bizde değil.
Evet.
Biz kargaşayı çıkaracağız. Sen onu uçurabildiğin kadar uçur. Zaten ben seni zaten görüyorum. Benim yanıma geldiğinde demek ki iş bitmiş.
Evet. Senin yanına geldiğimde diyeceğim ki abi Muşneyni gitti.
Tamam, iş bitti. Tamam, gitti.
Ondan sonra ne yaparız? Bir sonraki şeyde, davette Muşneyni'yi çağırırız. Muşneyni bakalım hani ya da şeyden Feştunya'dan haber alırız.
Ya bunu çağıracağımıza Cevut'u çağıralım daha iyi.
Fark etmez.
Yani.
Çünkü Muşneyni gittiği zaman ne durumda olacak, nasıl olacak o yüzden bilmiyoruz ya.
Ama ulan onun oğlu da ne kadar güzel ya.
Ha ya oğlu çok güzel ya. Çok iyi.
Nur yüzlü ya.
Şirin, temiz bir suratı var.
Ha, aynı bağ benziyor ya.
He, aynı senin gibi değil mi?
Aha.
Tertemiz.
Kaçacak kaçacak.
Kaçacak parça.
Heh. Ne kadar güzel ulan. Ha bu da kurumuş ulan. Bu adamın da güzel bahçesi var ha.
Evet, bahçesi güzel. Abi etraf yeşillikler bak şu an çok iyi.
Şey Ömer abi.
Evet, 10 numara. Bak ayaz vurdu ya.
He.
Aha bak yakmaya başladı.
Salyangozlar var.
Aha bak.
He.
Bak aha sülüklere bak.
Sülükler çıkmaya başladı. Erken çıktılar bunlar.
Bunu yayılıyorlar.
Bunları yiyorlar değil mi?
Tabii hem yiyorlar.
Biz o zaman giderken ayaklarımıza yapışacak mı diye bakacağız artık.
Ömer biz bunlardan illallah ettiydik. Bunlar şimdi var ya kokarca böceği, o sülük böcekleri yok mu?
He. He.
Onlara yani bunlar bize şimdi veli nimet geliyor.
Bunlar veli nimet gibi.
Heh.
Evet. Abi geçen sene var ya etraf her yer sülüktü.
Heh.
Bir sefer benim paçama yapışmış. Paçadan da arabaya geçmiş.
Bunun zararı olmaz da.
Olmaz da işte ne bileyim sülük ya.
Ya insanın midesini bulandırır işte.
Evet.
Başka bir şey yok.
Evet. Abi boyuta gireceğimiz yer bu taraflar olsun.
Evet Ömer.
Burası zaten daha önce Evaruşta'nın çadırının olduğu bir yer vardı abi. Biz oraya boyuta girdiğimde ben buraya gelmiştim.
Neredeydi orası ya?
Ebaruşta'nın çadırı şuralarda bir yerdeydi. O zaman boyuttan çıktıktan sonra gördüm. Ben buraya geldiğimi hatırlamıyorum boyutta. Biz şu yukarı tarafta girdik.
Öyle miydi?
Ha, orada girdik ama Ebaruşta'nın çadırı bu taraftaydı. Şifreli yapacağımız için zindanın orada olacağız. Yani şifreli yapacağımız için eğer Petra'nın var ya, Petra sana o şifreler vermeseydi şeyden çıkmazdık.
Uy, onu bana söyleme ya. O Petra nasıl bir yaratık var ya?
Bunlar böyle bir yaratıklar işte. Bizim insanoğlu nasıl böyle pislik çirkef işler yapıyorsa bunlar aynı, daha fazlasını daha kötüsünü yapıyorlar.
Aynı. Aynı.
Evet.
Buna bak ya.
Ayar yapayım kameraya.
Acaba bunlar karılarına dayak yiyor mu lan?
<laughs> Olabilir adam mı?
Hakikaten ha. Olabilir.
Niye olmasın?
Yani karılar bunlara emir veriyor mu?
Tabii abi yaşamları var onların da.
Merak ettim ya.
Tabii onların bir aile yaşamı var.
Ya var.
Karılarından emir alıyorlar mı?
Var da hiç şey yapmadım.
Ha.
Yani yok, bir aileyi bir izleyebilsek var ya boyuttan bakacağım.
Hiç araştırmadık ha, değil mi? Boyut.
Merak ediyor.
He bakacaksın. Bakacaksın kadının orada hükmü nasıl?
Ha. Yani karı bakayım nasıl emir veriyor?
Doğru söylüyorsun.
Emir mi veriyor yoksa hizmeti nasıl?
Emir veren de var. Bence kocasından korkan da var.
Tabii.
Karısından korkan da var.
Aynı bizim gibi.
Aynı bizdeki gibi.
Yani bizim gibi derken ben kendimi kastetmedim. Yani insan olarak kastettim.
Ne? <laughs> Tabii sen değil. Sen hariç.
Yani ben yok canım, ben kesinlikle.
Yok seni koymuyoruz. Sen Karadeniz erkeği.
Gene
Karizmatik mi karizmatik?
yengen gene duymasın, boş ver.
Duymasın da.
O onu geç.
<laughs> Sinirli mi sinirli?
Ay sen, tövbe Allah.
Ters mi ters?
Allah düşman başına vermesin la. Sen anam.
<laughs> Başlayalım abi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Abi planlar değişti ha baksana. Her şey farklı şeye dönüştü.
Ömer. Bu işte bir anormallik var.
Bunlar yanmış ağaçlara dönüştü.
Peştunya nerede?
Abi bak.
Peştunya.
Eşref abi. Ağaçlara bak yanmış yanmış hepsi.
Burası başka bir yer Ömer.
Başka bir yere geldik. O çıkan Feştunya mıydı? Bizim o gördüğümüz Feştunya mıydı?
Eşref abi benim.
Poyraz.
Buradayım burada.
Eşref abi.
Ömer. Bu işte bir tuhaflık var abisi. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Biz nereye geldik abi?
Ömer böyle gideceğiz.
Cevut da yok. Cevut da askerleri az önce görülüyordu.
Orada
Baksana yok abi. Ben seni zor bulduk ha.
kapıya vurdum.
Kapıya kolunu vurdun.
Üzerime saldırdılar.
Kolunu vurdun o zaman. Abi burası neresi? He?